Evet arkadaşlar, Banko Kupon T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euroleague'de oynanacak olan dört karşılaşmayı ve N B A'den bir karşılaşma var. Toplamda beş karşılaşmayı değerlendireceğiz. İlk maçımız Anadolu Efes Partizan. İki takım da dokuz maçta dörder galibiyet, beşer mağlubiyet aldı. Anadolu Efes son maçta Milano'ya farklı kaybetti. Partizan ise içeride Alba Berlin'i yenmişti. Deplasmanda Bayern Münih'e kaybetmişti. Burada Partizan'a baktığımızda maçlar hep yüksek skorla bitiyor. Kimle oynasa çok yüksek skorlar çıkıyor ortaya. Burada ben alt üste baktığımda yüz altmış üç buçuk bareminin bu maçta geçileceğini düşünüyorum. Yüksek tempoyla ve yüksek yüzdeli atışlarla yüz altmış dört sayı çıkar bu maçta. İkinci maçımız Anadolu, Anadolu Efes değil, Olympiakos Zalgiris. Olympiakos içeride daha etkili bir takım. Taraftarın desteğiyle beraber daha da iyi oynuyor. Zalgiris ise deplasmanlarda çok iyi oynayamıyor. Skor bulmakta da zorlanıyor. Burada baktığımız zaman Olympiakos en son ligde oynadığı maçta da yüz on bir sayı attı. İçeride Kızıl Yıldız'a seksen sekiz atmıştı. Burada Olympiakos'un takım üstüne gideceğiz. Alt üste baktığımızda yüz elli bir buçuktan başlıyor. Ev sahibi ise yetmiş dokuz buçuk. Ben burada Olympiakos'un seksen sayı atacağını düşünüyorum. Üçüncü maçımız Baskonya Monaco. Aynı Anadolu Efes Partizan maçı gibi yine. Yüksek sayının çıkmasını beklediğimiz bir maç. Baktığımız zaman Baskonya koç değişikliğinden sonra iyi toparladı ve dokuz maçta beş galibiyete ulaştı. Monaco da aynı şekilde dokuz maçta beş galibiyette. Baskonya içeride oynadığı zaman yüksek sayılar atıyor. Monaco deplasmanda çok yüksek skorlara ulaşamıyor. Burada genel üste baktığımız zaman yüz altmış iki buçuk. Ev sahibinin üstüne baktığımız zaman ise seksen buçuk. Ben ev sahibi seksen bir sayı atar diyorum. Bir diğer maçımız Kızıl Yıldız Milano. Burada da yine ev sahibinin üstüne alacağız. Kızıl Yıldız dokuz maçta üç galibiyet. Milano'da dokuz maçta üç galibiyet. İki takım da şu ana kadar hayal kırıklığı yarattı. Burada yakın bir maç olacaktır.
Handikaplı veya direkt maç sonucu almaya çekindiğim için ev sahibi yetmiş yedi buçuk üstü yetmiş sekiz sayı atarı öneriyorum size. Euroleague'deki dört maç böyleydi. Ve N B A'deki maç, bir tane maç var bugün N B A'de. Boston Celtics Orlando deplasmanına gidiyor. Orlando çok iyi. Özellikle iç sahada çok iyi. Boston o kadar da iyi değil. Kazandığı maçlara baktığımızda Milwaukee üç sayı farkla, Charlotte kaybetti. Memphis'i iki sayı farkla, Toronto'yu üç sayı farkla gibi gibi zor kazanıyor maçlarını. Orlando içeride kolay kolay kaybetmiyor. Handikap desteği de Orlando'dan taraftayken burada tarafa gidip Orlando sekiz sayı fark yemez. yedi buçuk handikaptan biri öneriyorum arkadaşlar size. beş maçımızın oranı da altı yirmi üç yapıyor. Aralarından istediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Tekrar söyleyecek olursak Anadolu Efes Partizan yüz altmış üç buçuk üst, Olympiakos yetmiş dokuz buçuk üst, Baskonya seksen buçuk üst, Kızıl Yıldız yetmiş yedi buçuk üst, Orlando Boston'da ise Orlando sekiz sayı fark yemez. Bugünlük tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.